Merhaba arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz yabani labada bitkisi. Arkadaşlar bu doğada yabani olarak yetişen yenilebilir sebze olarak tüketilebilen bitkilerden bir tanesi. Tek yıllık, iki yıllık ve çok yıllık türleri var. Arkadaşlar bunlar toplanarak sebze olarak tüketildiği gibi şifalı olarak çay yapılarak da kullanılmaktadır. Kuzu kulağı giller familyasına aittir ve halk arasında yine evelek, efelik, yabani pazı gibi isimlerle de anılır. Yaprakları toplanarak arkadaşlar başta sarması olmak üzere yine ıspanak gibi yemeği ve kurutulduktan sonra da çayı yapılarak tüketilen ve doğada dediğimiz gibi yabani olarak bulunan faydalı sebzelerden, yabani sebzelerden bir tanesidir. Arkadaşlar şimdi bir miktar toplayacağız. İşte yapraklarını topladık şu şekilde. Sağlam olanları ve zedelenmemiş olan yapraklarını topladıktan sonra bunları arkadaşlar yemeğini yaparak bugün değerlendireceğiz. Dediğimiz gibi sarması ve çayı da yapılıyor. Ancak biz bugün ıspanak gibi yemeği nasıl yapılır onu göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar yabani efelek ya da yabani labada bitkisi doğada birçok yerde büyür ve oldukça geniş yapraklı, görkemli bir şekilde doğada yayılış gösterir. Bunu hemen herkes çok rahatlıkla doğada bulabilir ve tanıyabilir ve böylece yapraklarını toplayıp değerlendirebilir. Evet arkadaşlar, topladığımız yabani labada yaprakları şu şekilde. Bunları güzelce yıkayacağız. Çünkü arkadaşlar doğada herhangi bir şekilde tozlanmış veya farklı etmenlerden dolayı kirlenmiş olabilir. Bunu güzelce mutlaka yıkamamız gerekiyor. Yıkadıktan sonra da arkadaşlar bunu bir tencerede kaynatacağız ve yemeğini yapacağız. Evet, şimdi yıkıyoruz. Bol suyla yıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar doğada topladığımız bütün bitkileri kullanmadan, tüketmeden önce mutlaka bol suyla güzelce yıkamamız lazım. İşte biz de şimdi evelik otumuzu yıkadık. Güzelce yıkadıktan sonra şimdi yemeğini yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar yıkadığımız labada yapraklarını bir tencereye koyuyoruz. Orta boy bir tencere arkadaşlar. Normal bir tencereye koyuyoruz. Koyduktan sonra şimdi üzerine geçecek kadar suyla dolduruyoruz. Evet, bu kadar yeterli. İşte yapraklarımız bu şekilde arkadaşlar ve şimdi bunu ocağa koyacağız ve arkadaşlar ocakta yaklaşık 10 dakika gibi bir süreyle kaynayacak. Şimdi ocağa koyuyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Kapağını da kapatmamız iyi olur. Hemen şimdi kapatacağız.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz kaynamaya başladı. Yaklaşık 10 dakikadır kaynıyor ve bu şekliyle şu anda hazır. Bunu alacağız ve şimdi tabağa koyup servis edeceğiz. Ama öncesinden süzüyoruz arkadaşlar. Güzelce süzdükten sonra şu şekilde arkadaşlar haşlanmış ıspanağa benzer bir yapıya bürünecek ve bu haliyle de yemeğimiz hazır demek. Bunu arkadaşlar şimdi bir doğrama tahtası üzerine alıp bıçak yardımıyla biraz daha küçük parçalara ayıracağız. Daha rahat yenmesi için işte şu şekilde bıçak yardımıyla, evet, küçük parçalara ayırıyoruz ve hazır. Şimdi buna bir miktar zeytinyağı ilave ettikten sonra arkadaşlar tabağa koyacağız ve üzerine yoğurt, isteğe göre kırmızı biber, karabiber gibi baharatlar da ekledikten sonra yoğurtlu labada yemeğimiz şu anda hazır vaziyette ve bunu servis edip afiyetle yiyebiliriz. İşte labada yemeğimizde tarifi bu şekilde.